MSI'nin geniş bir ürün havuzu var ve bu büyük ekosistemi içinde yerini alan yeni bir ürünü sizlerle tanıştırmak istiyorum. Özellikle de öğrencilerin ve iş profesyonellerinin fazlasıyla ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir çözüm olmuş. İşte karşınızda yeni MSI Modern 15. Sunduğu gelişmiş laptoplarla Türkiye'de uzun yıllardır güçlü bir konumda olan MSI, Modern serisine yeni bir model daha ekleyerek çıtayı biraz daha üst bir seviyeye çıkarmış. Öncelikle bulunduğu segmente kıyasla hem ultra ince hem de hafif bir tasarımla geldiğini görüyoruz. Çantanızda sanırım çok ağır, hantal yapıda bir şey taşımak istemezsiniz herhalde. Hele hele benim gibi işini sürekli yanında taşımak zorunda kalanlar için bu hafiflik bence kesinlikle çok değerli. O nedenle bir laptop alırken elbette hemen her şeyine yakından baksam da ağırlık ve incelik tarafını hiçbir zaman göz ardı etmiyorum ve satın alma kararım da belirleyici oluyor. Bu açıdan kesinlikle MSI benden geçer not alıyor. Zaten bu laptopu test ettiğim süreçte işim gereği kimi zaman basın toplantılarına beraber katıldık. Kimi zaman da bir kafede oturup rahatça çalışabilme şansım oldu. Test sürecine bana hiç sorun çıkarmadığını söyleyebilirim. Kullandığım model Platinum grisi rengiyle geliyor ve bu şık tasarımı destekliyor. 15.6 inç büyüklüğünde IPS panel kullanıyor ve Full HD çözünürlük sağlayan bu ekran aynı zamanda anti-glare özelliğine sahip. Bu da zaten ekranın yansımayı önlediği anlamına geliyor. Parkta, bahçede veya bir kafede özellikle de ışığın arkadan geldiği anlarda yansımayı azaltan bu ekran sayesinde içerikleri daha rahat tüketebiliyorsunuz. Cihazın tasarımı ile ilgili sanırım artık fikir sahibi olduk. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Yani performans tarafına. En başta söylediğim gibi bu laptop iş profesyonellerine ve öğrencilere eşlik edebilecek düzeyde bir çözüm. Şimdi aklınıza şu gelebilir tabii. Peki hiç oyun oynayamayacak mıyım? MSI'nin bildiğiniz gibi oldukça üst seviye oyun laptopları var. Hatta farklı bütçelere uygun oyuncu çözümleriyle geniş bir seçenek havuzuna sahip. Modern serisinin bu kullandığım modelinde de elbette oyun oynayabiliyorsunuz. Ama bugünün yüksek sistem gereksinimine ihtiyaç duyulan oyunları oynamak için tabii ki laptop arayışınız varsa bu ürün size göre değil. Ben MSI Modern 15'i kullanırken Valorant, League of Legends, Diablo Immortal ve Gran Turismo 4 gibi oyunları deneyimledim ve keyif aldım. Yani oyun oynayabiliyoruz. Burada bir sıkıntı yok ama yüksek performans gerektiren oyunları istiyorsak MSI'ın oyuncu çözümlerine bakıyoruz, bu modele değil. İşlemci tarafında Intel'in 13. nesil Core i5'ini görüyoruz ve bu işlemciye Intel Iris Xe Graphics eşlik ediyor. Bu da laptopumuzun kullandığımız pek çok uygulamayı daha verimli kullanmamız için gerekli gücü sağlıyor ve performans noktasında gayet iyi iş çıkarıyor. Aynı anda birçok iş yapabilirsiniz ve teklemeden akıcı bir şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bu donanım aynı zamanda oyun oynamamıza da imkan veriyor ve az önce altına çizdiğim gibi sistem canavarı oyunlar yerine sisteme çok yük bindirmeyen oyunları oynarken büyük keyif alabilirsiniz. Bu güçlü işlemciye çift kanal modunu kullanarak hız ve performans önemli artışlar sağlayan iki yuvalı yükseltilebilir DDR4 desteği de eşlik ediyor. Yani daha esnek, daha fazla kapasite. MSI bu modeli işini benim gibi sürekli yanında taşıyanlar için geliştirdiğinden klavye ve touchpad tarafına da buna göre ince dokunuşlar olduğunu görüyoruz. Modern 15 uzun süreli kullanımlarda sizi yormayan, sessizce çalışan ergonomik bir laptop. Tuşlara dokunma hissi güzel ve yumuşak dokunuşlarla klavyeyi kullanabiliyoruz. 1.7 mm tuş mesafesine sahip ve tam boyutlu arka aydınlatma ile gelmesi de benim için çok önemli. Tabi touchpad'i de atlamayalım. Mouse olmadığında pek kullanmayı tercih etmesem de aslında daha geniş bir touchpad ile geldiğinden fazlasıyla iş görüyor. Ekranı yatay olarak 180 derece açıyla yatırabiliyorsunuz ama bu elbette önemli bir amaca hizmet ediyor. Ofiste ekip arkadaşlarınızla çalışırken karşınıza oturan kişiye ekranınızı göstermek istediğinizde laptopu çevirmek zorunda değilsiniz. Bunun yerine ekranı 180 derece açıyorsunuz ve ardından Flip and Share özelliği sayesinde ekrandaki görüntüyü F12'ye basarak ters çeviriyorsunuz. Böylece karşınızdaki ekranı aynen sizin gördüğünüz gibi görebiliyor. Laptopumuzda elbette bir webcam var ve görüntülü görüşmeler için yeterli diyebilirim. 720p 30 fps görüntü alabiliyor. Burada MSI'nin gizlilik noktasında kullanıcılara bir seçenek sunduğunu görüyoruz. Kamerayı kullanmadığımızda izlendiğimiz hissi biliyorsunuz yeni bir şey değil ve pek çoğumuz zaten bant veya benzeri üçüncü parti çözümlerle bu sorunu aşmaya çalışıyoruz. Ancak MSI bu noktada bize kamerayı fiziksel yolla kapatabileceğimiz sürgülü bir kilit özelliği sunuyor. Kamerayı kullanmadığımızda sürgüyü çekerek kamerayı hızlıca kapatabiliyoruz. Batarya performansına gelince iş hayatı diyorum, öğrenci diyorum, yani kitlemiz sürekli hareket halinde. Haliyle öyle kısa ömürlü batarya ömrü zaten bu laptoptan bekleyemezdim. MSI'de beni hayal kırıklığına uğratmadı ne yalan söyleyeyim ve yanınızda şarj adaptörünü almasanız bile gününüz kabus gibi geçmeyecek. Kullanım yoğunluğunuza bağlı olmakla birlikte çok rahat gün içinde prize gitmeden enerji sizin temponuza ayak uydurabiliyor. Şarj adaptörü de gözünüzü korkutmasın, çok büyükçe bir şey de değil ve çantanıza yer kaplamıyor. Yine günlük rutininizde ihtiyaç duyabileceğiniz bir özellikten daha bahsedeyim. HDMI ve Type-C portları aracılığıyla iki ekstra monitör bağlayarak 3 ekranlı bir kurulum elde edebiliyorsunuz ve bu da haliyle kullanıcısına verimliliğinizi fazlasıyla arttıran önemli bir esneklik sağlıyor. Yapay zeka alanındaki gelişmeler dijital dünyayı geliştirmeye ve dönüştürmeye devam ediyor. Bu alandaki yenilikçi araçlardan biri de Microsoft tarafından geliştirilen Copilot. Yapay zeka destekli bir dijital yardımcı olan Microsoft Copilot, çeşitli görev ve süreçlere yardımcı olmak için tasarlandı. MSI'nin bu cihazına da güç veren Copilot'ın klavyede özel bir butonu da var. İstediğiniz zaman kolayca Copilot ile iletişime geçebiliyorsunuz. O bir yandan sorularınızı hızla yanıtlarken öte yandan yazıyor, kodluyor ve hatta tasarlıyor.
MSI Center yazılımı üzerinden ince ayarları yapabiliyoruz. Cihazın performansını uç performans, dengeli ve Eco Silent olmak üzere 3 farklı mod üzerinden belirleyebiliyoruz. Burada AI Engine gözümüze çarpıyor. Bu MSI AI motoru kullanıcı senaryolarını algılayarak en iyi performansı için donanım ayarlarını otomatik olarak ayarlıyor. Portlar bakımından da cihazımız oldukça zengin. Üzerinde 3 adet Type-A USB 3.2 Gen 1, RJ45 microSD kart okuyucu, 4K 30 Hz desteği sunan bir adet HDMI yuvası ve Type-C yuvası yer alıyor. Yani ince ve hafif laptop kullanıyorsunuz diye MSI portlarda cimrilik yapmamış ve kesintisiz bağlantı sunarak mevcut tüm çevre birimlerinizi, ekranlarınızı ve projektörlerinizi kolayca bağlayabilmenizi sağlamış. Sonuç itibariyle MSI Modern 15 bulunduğu segmentin içinde iddialı bir ürün ve iş profesyonelliğiyle öğrencilerin yanından ayırmak istemeyeceği bir çözüm olmuş. Ben beğendim açıkçası. Eğer siz de bu tip bir ürün arayışınız varsa kesinlikle tavsiye edebilirim. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa bu cihazla ilgili yorumlarda buluşuruz. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.